Allah bir daha böyle afetler yaşatmasın. Yani biz de gördük bu şey, insan derler ya, insanın başına gelmediği zaman insan bilmezmiş. Gerçekten de doğru yani. Bu bir deprem değil yani, bu resmen bir küçük bir kıyametti. Halen de daha sallanıyoruz yani, ne diyeceğim ya. Allah yardım ve yardımcımız olsun.
Ben yurt dışında yaşıyorum. Sizin gibi basından takip ediyorum. Hiç de bir tedbir aldıklarını görmedim yani. Deprem bölgesinde her taraf yıkık, dökük.
Ben o zaman Tekirdağ'daydım, doğru. Benim orada çalışan ustalarım, şeylerim, kardeşleri hepsi öldü. Kendiler gülüyor, kafayı yemişler, gülüyorlar. Yani öyle durumu kötüydü. Gölcük hatırlamaz mıyım? Malatya'yı gezdiniz mi? Gezdiyseniz gör, görmüştürsünüz. Hala olduğu gibi duruyor. Bir tedbir yok, bir şey yok. Benim ha şeyde kardeşimin <laughs> çünkü karısı, iki çocuğu on iki gün sonra çıkartıldı. Oğlan babasının kucağında, kız anasının kucağında. Öyle, öyle de yıkandı, öylece de defnettik. Acımız büyük yani.
Çok kötü bir şeyler yaşandı. Şimdi benim yeğenim de aynı yerdeydi. Bayağı üç, üçüncü kattı. Onunki indi yerinden bir oldu, zorla kurtardılar.
altı Şubat'ta yaşanan depremde neler?
Onda da çok çektik biz, <laughs> evdeydik hepsinin ikisinde de. Çok korktum, psikolojik şeylere düştüm.
Peki o zamanla bu zamanı kıyaslarsanız on yedi Ağustos Gölcük depremiyle e, Türkiye depreme hazırlıklı mıydı?
Hazırlıklı değil. Ne?
Bunu altı Şubat gösteriyor değil mi?
He, hazırlıklı değil. Ha, hazır. İstanbul'da aile durmadan söyleniyor olacak diye şey değil.
Hiçbir hazırlık yok.
Bir hazırlık yok. Allah sonumuzu hayır eylesin, bilmiyorum.
Yani altı Şubat'ı yani hala atlatamadık. Yani ben Malatyalı olarak hiç burada terk etmedik. Ne bileyim, Allah sonumuzu hayretsin ama.
Depreme dair hiçbir önlem alınmadı mı?
Alınmadı, yok.
Bundan sonra
Ya valla büyüklerimiz yani mutlaka bir önlemler alınması lazım.
Ben yaşamadım ama yaşayanlar bilir. Ben altı Şubat'ı yaşadım.
Peki o zamandan bu zamana kıyasla Türkiye depreme hazır mıydı?
Hazır değil efendim. Halen de hazır değiliz. Halen de bilinçsiziz. Hasarlı evleri onarıyoruz. Kiraya veriyoruz on bin liraya. Biz halen aynı. Bir değişen hiçbir şey yok yani.
O zamanlar çok büyük felaket vardı. Allah yardımcımız olsun. Aynısını biz Malatya'da yaşadık. Şu anda biz suyun bidonunu on üç liraya alıyoruz. Sularımız çok berbat. Evlerimiz sallanıyor. Yardım nerede? Soruyorum ben, yardım nerede? Maske diyor ki sular içiliyor, sular içilmiyor. Elektrik faturası geliyor yüklü. Su faturası geliyor yüklü. Vallahi Türkiye hiçbir depreminle ilgili önlem almadı. Nerede afet, nerede afet, nerede? Malatya nerede? Malatya'nın televizyonda M harfi yok. M harfi geçmiyor. M harfi geçmiyor.
Hatay, Adıyaman, bilmem nere, bilmem nere. Malatya'nın mesi nerede? Nerede benim milletvekillerim? Nerede? Soruyorum ben sana. Nerede vekillerim? Dört tane vekilim var. Nerede?
Allah Muhammed vermiyor. Oraya da verdi, buraya da verdi. Kötü insanların kötü aklına Allah Allah iyi akıl vere, herkes kardeş gibi yaşıyor. Kolay değil kız.
Peki o zamandan bu zamana Türkiye depremde önlemler aldı mı kıyas?
Almadı kızım, yok. Ha bak Malatya aşı da olmuş, bak hiç kimse yok. Ne belediye başkanı var ne milletvekili. Ben görmedim çarşıda. Televizyona çıkıyorlar he. Başka ben görmedim.
Peki bundan sonra önlemler alınıyor mu?
Yok kızım, kim alacak?
Yetkililere ne söylemek istersiniz?
Yetkililere işte el atsınlar. Millet perişan. Yıkım yapıyor, sulama yok. O tozu da yutuyor.